Neye bak ya. Bakalım bugün Soylu ailesi olarak güzel bir rolümüz var. Salvo RPG'de. Şimdi birazcık bara gibi bir yere gidiyoruz. Bar gibi bir yere. Ha, geldik. An çek şöyle sol taraflara doğru aynen. İlerle biraz daha.
Burası patron.
Aynen. Güzel. Girelim bakalım nasıl bir yermiş ya. Selamun aleyküm.
O abim hoş geldin.
Hoş buldum, hoş buldum, sağ olasın. Vay mekan güzelmiş ya.
Elini bir öpelim ya.
Estağfurullah, estağfurullah.
Geldin abi, nereye geçmek istersin?
En güzel yerin neresi ya?
Gel abim gel. Donat.
Yanarlı dönerli falan bir şeyler.
Doruk biraz donat bakayım, biraz bir şeyler getir
Buyur abim buyur.
Şöyle köşeye doğru geçelim.
hadi. Bira mira. Yok tamam.
Abim ne söyleyeyim abime?
Vallahi yanarlı dönerli işte ne varsa. Alkol olur, farklı bir şey olur.
Ortaya bir tane meyve tabağı şey yapıyorum.
Ben hallettiririm.
Aynen.
Çerezi onu bunu. Viski mi rakı mı abim?
Aynen aynen. Şu an viski olsun ya.
Gelir tamam.
Aynen. Güzel yer ha. Ne diyorsunuz? An.
Çok güzel yer patron. Benim hoşuma gitti.
Aman dikkat edelim şimdi birileri. Göze batmayalım da. Şu meyve tabağımız da gelsin mi?
Bir tane meyve tabağı hazırla.
Mekan güzel ya.
Eyvallah eyvallah.
İsteğin olursa şarkı beğenmediysen değiştirelim. Ayarlayalım abi ne istiyorsan.
Güzel böyle ya, güzel güzel.
Tamam.
Hop. Şöyle bir.
Kardeş ya, koruma falan dikmişsiniz buraya. Hayırdır, ne oluyor orada ya?
Yani mekanın güvenliği için beyefendi.
Şu altın da çok güzelmiş ya.
İsminiz nedir acaba?
Beyefendi uzaklaşır mısınız?
Ne oluyor ya orada?
Eylül Eylül. Güzel isim, güzel isim. Sevdim.
Eylül sen niye ismini veriyorsun
Beyefendi,
Bir yerlere gidelim mi?
ya?
beyefendi uzaklaşır mısınız?
Verme ismini kızım, geç geriye. Sen kimsin ya?
İstersen benim mas. Birader sen hayırdır?
Benle bir yerlere gidelim.
Kardeşim ne oluyor? Abim ne oluyor? Sorun mu var?
Bu arkadaş birazcık sıkıntılı galiba. Sıkıntısını gidermek istiyormuş benimle.
Hocam mekanımızda lütfen bir sıkıntı
Allah.
Gezelim diyor, eğlenelim diyor.
çıkartmayalım.
Değil mi?
Kızın ismini sordum, eğlenelim mi diye sordum. Bunda ne sıkıntı var?
Kardeşim gel sen mi? Gel.
Lan al bunu al.
Bu adam kim biliyor musun sen?
Biz buraya eğlenmeye
Amına koyayım ya.
Kardeşim hadi alkollüsün, geç masana otur hadi, bela çıkmasın.
geldik.
Çıkarsa çıksın ya.
Hadi mekan bak daha yeni açıldı zaten, bizim de başımızı belaya sokma kardeşim benim.
Patron affına sığınarak söylüyorum. Çok şerefsiz olmuş.
Ya o zaman
Ya bunu
İkinci, üçüncü aç.
kendi
alacağım aklına şimdi görecek.
Hadi eğlencene bak, şey olmasın, sorun çıkmasın hadi.
orospusunu dizayn etsin o zaman. İsmini ne veriyor orospu gibi?
Kardeşim bak o masadaki adamı tanımıyorum. Benim abim olur.
Patron var mı benimle bir şey uygulamamızı ister misin?
Yapma.
Şimdi
Bir gidelim bakalım ne diyor hala.
karısını o zaman ilk önce
Tamam da.
Lan buraya gel buraya.
konuşmayı öğren.
Şş.
Ne olacak?
Bak birader zaten kafan güzel herhalde. Ben buraya eğlenmeye geldim işimle, dostlarımla. Biraz daha beni sinirlendirmeye devam edersen ben de sana ismimi vereceğim.
İsmim Murat.
İsmin Murat ha? Kimlerdensin sen?
Tek takılırım. Tek tabanca değilim.
Hmm. Eylül'ü çok sevdin galiba sen ha?
Güzel hanımefendi ya, güzel. Şöyle bir bakıyorum da. Güzel güzel.
Abim ben hallettim, sorun çıkmasın istiyorsan. Olayda şey yapmayalım, büyütmeyelim abi.
Tamam tamam, sorun çıkmasın.
Kusura bakma abi. Eyvallah abi, sağ olasın. Şimdi seni dışarıya alalım biz.
Tamam Muratçım, tanıştığıma memnun oldum. Biz bir Serdar'cığım bizim biraz işlerimiz var. Geri geleceğim ama buraya, tamam mı?
Tamamdır, tamamdır abi, tamamdır.
Tamamdır.
Memnun oldum ben de. Ama şunu bil, ben istediğim kızı alırım, haberin olsun.
Yürüyün beyler. Doğrudur, alırsın. Ama başını.
Kim aldı lan içeriye?
Gidelim, yengenizi bırakalım be.
Ya vallahi bilmiyorum ki abi.
Kim aldı oğlum bunu içeriye? Ben de dedim siz niye içeri alıyorsunuz lan?
Bu adam bir tanıdık geldi ama.
Serseri it kopu.
Ya haberim yok ya.
Kim bu ya? Nereden tanıyor musunuz beyler?
Ya ben bunu şehrin içinde birkaç kere daha gördüm patron.
Yarram. İki tane alın.
Bunun bir galerisinin bir şeyleri var. O yüzden havalı böyle.
Kaybediyor. Götüyle içiyor adam.
Hmm.
Bunları almayın ha.
Haberim yoktu vallahi diyorum ya.
Tamam, şunun bir galerisine gidelim ama önce bir yengenizi bırakalım.
Gürkan abime şey yap git.
Bir patron nasıl emredersin?
Savuştur aracına falan şey yap. Baş falan da ayarlar o.
Ha. Bir şey diyeyim mi?
Gürkan abi adamı çok fena sikecek ama neyse hayırlısı olsun.
Bana da öyle geliyor vallahi.
Yürü yürü, yengeyi bırakmaya yürü.
Remzi Bey.
Abim ayağınıza sağlık. Bir daha böyle bir şey olmaz. Kusurumuza bakmayın.
Abi
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Zır zor aradan sıyrılmış.
kusurumuza bakmayın abi.
Elimiz yok.
Yok, sorun değil ya, ben onu sıyrıltacağım zaten.
Özür dilerim.
Sür sür yengeni bırakmayı. Şu kapını kapatsana Remzi. Bak hafiften hava alıyor ya. Yeni aldığımız ev de baya yakınmış ya buraya.
Evet patron.
İnmeyin siz araçtan, inmeyin. Gel gel benimle. Bu isim verme olayını da sonra konuşacağız zaten seninle, haberin olsun.
Remzi kapını kapatsana.
Sen eve gir, ben gireceğim sonra. Tamam hadi. Bu adamın mekanını biliyor musunuz beyler siz?
Biliyorum patron, isterseniz götüreyim.
Yürü bakayım, git oraya. Alalım şu arkadaş.
Şehirde bunların bir galerisi var ya.
Yürekli kişiler mi bunlar? Kim tek mi çalışıyor?
Patron pek yürekli sayılamaz ya. Fakire fukaraya çöküyor.
Bizi de onlardan zannetti o zaman.
Evet.
Neyse sıkıntı yok ya, gidelim bakalım. Yakın mı bari buraya?
Yakın patron, çok uzak değil, şurada hemen. Bir benzinlik var onun orada.
Niye, hadi bakalım. Bizim şu dağ taraflarındaki ilerli mekanlar var ya, onların oraya götürelim de bir. Bakalım kimmişiz neymişiz bir düzgün tanısın. Ha, polis bey.
Burada değil patron, biraz daha ileride.
İyi.
Geldik, şu sol taraf. Gireyim mi patron?
Ha, şu değil mi?
Aa, şu adam değil mi patron sağdaki?
Gir gir hemen, gir gir. Muratcığım nasılsın? Ne yapıyorsun?
İyiyim iyiyim. İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyi ben de ya, sağ ol.
Hayırdır birader, mekanıma falan geliyorsun.
Yo, mekanına özür dilemeye geldim biliyor musun?
Ödül olarak da kızımı getirdim.
Bak kızı getirdim, elimde duruyor. Gel gel yürü. Bin araca bin. Hızlı bir şekilde. Araca bin araca. Bin arkaya.
Bin araca bin, araca bin. Araca bin.
Bin lan. Atı kafası ya. Sür sür hızlı sür.
Remzi bin, Remzi bin. Patron bildiğim bir mekan var, götüreyim mi?
Götür götür ya. Şöyle tenha menha. Güzel bir yere.
Şu an orada kimse yoktur.
O. Fark etmez ya. Biri olsa da onu da alırız. Sıkıntı yok.
Ayaksınız ya, kaçırıyorsunuz beni.
Oğlum konuşma.
At lan çeneni.
Dipçiyle vururum ha kafana bir tane.
Tamam.
Oğlum sen daha bizi tanıyamamışsın ha. Sana şimdi güzel bir ders vereceğiz. Ben artık senin öğretmeninim biliyor musun? Şimdi sen sor bana. Biz sana ne dersi vereceğiz?
Ne ders vereceksiniz?
İnsanları ya da karşındaki kişiyi tanımadan bir daha yamuk yapmayacağının dersini vereceğiz.
Ben ne yamuğu yapmışım ki? Sadece hanımefendiye ismini sordum. O da söyledi yani. Sen ilk önce git kendi karınla mı oluyor, sevgilin mi oluyor onu bir dize yani.
Lan konuşma lan. Oğlum. Lan oğlum konuşma konuşma. İçeride öyle atarlı giderli konuşuyorsun. Bekle ben sana neler yapacağım şimdi. Güzel, burayı zaten çoğu kişi bilmiyor.
Yok patron bilmez burayı.
O ne lan? Denize bir araç uçmuş. Bizimkiler mi uçurdu acaba?
Birini orada yolladılar aşağı.
Gel gel. Aşağı in.
İn lan araçtan.
İnin araçtan in. Gel bakalım bizde. Bakalım. Lan koş lan. Bir de yürüyor. Yürü lan. Geç geç karşıma geç. Geç şuraya. Şuraya geç. Şimdi. <clears throat> Muratcığım. Han içeriden sopadır, odur budur bir şey getirsene böyle şuna sağlam vurabileceğimiz. Şimdi sopamız mapamız gelsin, ondan sonra güzel bir halay çekeceğiz seninle. Bunun kafasına silah tut da kaçmasın bir yere. Ver bakayım bir tanesini bana. <clears throat> Şimdi Muratcığım, sen benim parayı çok beğenmiştin galiba.
Buyur canım.
Bak hala canımlı şimdi konuşuyor ya. Oğlum seni köpeklere yem ederim lan.
Aa, amına koyayım vurma lan.
Lan doğru konuş oğlum, doğru konuş lan. Amına kodumun. Edeceğim mi lan bir daha küfür? Amına kodumun.
Abi etmeyeceğim. Ah.
Oğlum eğer bir daha bana ya da farklı bir insana ya da farklı insanların kadınlarına laf söylediğini duyarsam seni buradan aşağı atarım denize. Anladın mı lan? Anladın mı lan?
Anladım abi, yapma abi.
Köpek herif. Aman. Sinir oldum ya. Şimdi sana ufak bir dalış eğitimi verelim hemen. Şu arkadaşı kollarından tutun kaldırın bakayım bir.
Ah, ah, kolları.
Bizim aşağıda mekan var mıydı? Aynen. <clears throat> Gel bakayım, gel gel.
Ah.
Tut onu, tut tut tut. Getir şuraya. Tam uca getir şunu. Şimdi sana güzel bir dalış eğitimi yapalım. Burada köpek balığı falan var mı lan? Han. Neredesin lan? Ha. Köpek balığı falan var mı burada?
Burada yok patron ama birazcık açılırsa vardır.
Ha.
Ayağına bir tane sıksak çıkamaz, kan kokusuna gelirler.
Ha öyle diyorsun. Öyle diyorsun. Güzel. Sıkalım o zaman bir tane. Ya yok yok sık.
Sıkma abi, abi sıkma abi.
Neyse ben sana sopayla vurmayacağım. Neden? Şimdi kaşın gözün falan yine dağılır bunlar. Yine ölürsün falan, sıkıntı olur. Hani ben seninle sonra belki görüşürüm düzelmişsin mi diye. Sağ bacağıyla
Olur mu abi? Özür dilerim abi. Bir daha olmayacak abi.
şahsa sertçe tekme atar. Siktir git lan. Namını. Buradan vurdum oraya düştü bak. İşini biliyor, gördünüz mü?
Sağa sola attığımız patron.
Yüzlen, yüzlen ileriye yüz.
Yüzden.
Yüzlen. Lan adamı vurmayın. Git göreceğim lan. Neye bak ya. Neyse. Bugünlük bu kadar yeter çocuklar. Hadi gidelim de dinlenelim.
Evet.
Videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir.
İşte böyle insanlar patron. Silah görmeyince bir şey yok.
Tabii ya. Gitsin bak bak geri dönüyor bak bak.
Silah görünce abi.
Lan. Git lan. Şak.
Remzi yeter yeter.
Umarım beğenmişsinizdir.
Yeter yeter.
Sunucu şu anda 24 kişi. Akşamın bilmem kaçında sınav haftası olmasına rağmen benim bile sınavlarım var. Umarım beğenmişsinizdir. Biz çok sevdik Salvo Roleplay'i. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.